Selam gençler, Kimya Adasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar 9. sınıflar, ne var ne yok umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderiyorum gençler. Umarım yapmış olduğumuz çalışmaları beğeniyorsunuzdur. Umarım sizlere katkı sağlıyoruzdur gençler. Ve bir arkadaşınız yorumlarda şunu yazmış. Hocam demiş, hakkınızı helal ediniz. Tabii ki hakkımı helal ederim ama tabii ki bir şartla. Nedir o şartım? Gençler, sizler okula gidiyorsunuz ya, okuldaki öğretmenlerinizi güzel şekilde dinlerseniz, onları üzmezseniz, evet elinizde bir kalem olursa, önünüzde kitap olursa ve bu şekilde dersteki etkinliklere aktif bir şekilde katılırsanız, evet o zaman tabii ki hakkımı helal ederim. Gençler, okuldaki öğretmenleriniz sizin düşmanınız değil, sizin dostunuz, sizleri geliştirmek istiyorlar zaten. Çünkü sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizler gelişeceksiniz ki ülkemiz gelişecek. O yüzden arkadaşlar biz sizleri geliştirmek istiyoruz. Lütfen lütfen okuldaki öğretmeninizi güzel şekilde dinleyiniz ve onun dediklerini yapınız. O zaman ben size hakkımı helal ederim. Evet arkadaşlar, haydi bakalım <laughs> dersime başlıyorum şimdi. Dersimde ne yapacağım? Kimyanın alt disiplinlerinden bahsedeceğim. Ya bu kimyanın alt disiplinleri nedir dediğini duyar gibiyim. Hani böyle mesela hastaneye gidiyorsun. Hani hasta olduğunu varsayalım. Ama hastaneye gittiğin zaman ne var? Bir alanlar var değil mi? Bölümler var. Ne var? İşte göz var, kulak, burun, boğaz var, dahiliye var, nöroloji var. Yani neremiz hastaysa o bölüme gidiyoruz. İşte karnımız ağrıyorsa dahiliye bölümüne gidiyoruz. Neden? Çünkü orada dahiliye bölümünde iç hastalıklarda uzman bir doktor arkadaşımız var. O ne yapıyor? O alanda uzmanlaştığı için sana tedavi uygulayabilir. Veya gözümüz bozuksa ne yapıyoruz? Göz bölümüne gidiyoruz. Oradaki doktor arkadaşımız bize tedavi edebilir. Tedavi noktasında yardımcı olabilir. İşte bakın, tıpta böyle gelişim alanları var. Sadece böyle bir alan olmuş olsaydı o zaman bir kargaşa olurdu ve herkes gelişemezdi değil mi? Her alanda böyle bir gelişim olamayacağına göre doğru bir şekilde bizi tedavi edemeyebilirdi. İşte kimya da böyle bir şey. Neden? Bak şimdi kimya ne yapar? Kimya aslında maddeyi inceler değil mi? Maddeyi inceler, maddenin işte etkileşimlerini inceler. Daha önce bundan bahsetmiştik. Evet, yazabildik mi? Çok kötü yazdık. İnceler diye buraya yazayım. Hani etkileşimlerini inceler falan diyelim mesela buraya. Bunu yazalım isterseniz. Evet, şimdi bunu böyle gördükten sonra ama doğada gördüğümüz her şey madde olduğu için aslında değil mi? Kimya aslında her şeyi inceler diyebilir miyiz? Evet, kimya her şeyi inceler. İşte baktığınız zaman işte ilaçlar, işte araba lastikleri, temizlik malzemeleri, plastikler, boyalar, gıda kimyası, gübreler, maddenin analizi, arıtım, yani maddenin ne olduğu, suyun arıtımı gibi özellikler hep kimyanın aslında çalışma alanlarından bazılarıdır. O yüzden biz ne yapıyoruz? Kimyayı aynı tıp alanında geliştirmişler ya, mesela nöroloji gibi, psikoloji gibi alanlar var ya. Kimyayı da, kimya kavramını da güçlendirebilmek için kimyanın ne olmuş? Alt disiplinleri olmuş. Evet.
Kimyanın alt disiplinleri oluşmuştur diyebiliriz. Pekala, bu disiplinler nelerdir diye bakalım istersen. Evet bak buraya ortaya yazdık. Organik kimya var, anorganik kimya var, çevre kimyası, çekirdek kimyası, polimer kimyası, analitik kimya, adli kimya, fizikokimya, biyokimya, endüstriyel kimya. Yani görüyorsun böyle bazı alanlar var ki bu alanlara ayrılınca ne oluyor? Çalışmalar daha da böyle gelişiyor. Mesela sadece bazıları organik kimyacı oluyor. Yani bazıları anorganik kimyacı oluyor. Bazıları analitik kimyacı oluyor. O yüzden bizim için böyle gelişimin daha böyle anlamlı olduğunu söyleyebiliriz. Hatta bir şey daha söyleyeyim. Eğer siz kimya ile alakalı bir bölümü düşünürseniz, işte mesela kimya mühendisliği olabilir, kimya öğretmenliği olabilir, kimya bölümü olabilir. O zaman mesela organik kimya diye ayrı bir ders görüyorsunuz. Analitik kimya diye ayrı bir ders görüyorsunuz. Fizikokimya diye ayrı bir ders görüyorsunuz ve tabii ki bunların derslerine de hani mesela kim giriyor? Analitik kimya profesörü giriyor ve analitik kimyada işte alanda uzmanlaşmış oradaki hocamız giriyor. Ya da işte organik kimya dersinde de işte organik kimya hocası giriyor gibi. Artık böyle alanlara göre ne yapıyoruz? Kendimizi geliştirebiliyoruz. Peki bu alanların anlamı ne? Hadi bakalım şimdi bunları tek tek görelim. Organik kimya üzerine konuşalım istersen. Evet, organik kimya deyince karbon temelli bileşiklerin özelliklerini ve eldelerini inceleyen bir alandan bahsediyoruz. Evet, bir bileşiğimizde karbon varsa büyük bir oranda organik bir bileşik olarak kabul ediyoruz. Ki mesela metan molekülünün sentezi diyebiliriz. Yani CH4 mesela organik bir maddedir. C3H8 molekülünün vermiş olduğu tepkimeleri düşünebiliriz. C2H5OH etil alkolün vermiş olduğu tepkimeleri düşünebiliriz gibi gibi. Böyle içinde karbon içeren bileşiklerin yapmış olduğu tepkimeler organik kimyanın alanıdır. Peki organik kimyacılar ne buldular? Boyalar buldular, temizlik maddeleri buldular, ilaçlar buldular. Hatta teflon gibi, PVC gibi, pet şişe gibi polimerlerin de üretilmesi noktasında bizlere katkı sağladılar. O yüzden çok çok önemli organik kimyanın gelişimi. Peki geldik şimdi analitik kimya. Analitik kimya deyince aklınıza laboratuvar gelmeli. Hepsi laboratuvar ama hani laboratuvarda biz bir şeyin ne olduğunu bulmaya çalışırız ya. Mesela elimizdeki numunede ne vardır veya bulduğumuz numuneden kaç gram var ya da işte pH değeri nedir gibi, derişimi nedir gibi hesapları yaparsak analitik kimyacıların yapmış olduğu çalışmaları desteklemiş oluruz. Yani maddenin aslında analizini yapar. Analiz demek aslında maddenin iki türlü analizi yapılır. Bir nicel analizi yapılır. Bir de nitel analizi yapılır. Nitel, hani nitelikten aklına gelir. Yani maddenin ne olduğu, madde nedir? Bunu anlamak istiyoruz. Nicel demek de ne kadar var ya da işte derişim ne kadar? Bunu anlamak istiyoruz. Ya da işte biz geçen hani derslerimizde bir pH ölçümü yaptık ya. Acaba mesela çözeltimizin pH'i ne kadardır? Ya da işte çözeltimizin acaba derişimi ne kadardır? Bunu anlayabiliriz. Mesela diyelim ki elimizde bir numune var. Bu numuneye bakacağız. Mesela içinde siyanür var mı yok mu? Mesela burada bir Su şişemiz var görüyorsun ki. Buradan bir numune alacağız. Buradan mesela içine siyanür var mı? Varsa ne kadar var gibi çalışmaları yaparsak bu analitik kimyadır. Yani maddenin ne olduğu ve ne kadar olduğunu anlarız. Mesela kan tahlilleri örnektir. Yiyeceklerin besin değerlerinin analizi örnektir. Sudaki yabancı iyonların tayini, tayin demek belirlemek demek aslında bakarsan. Bunlar hep analitik kimyaya giriyor. Geldik şimdi anorganik kimyaya. Anorganik kimya deyince hani bir şeyin önünde an olursa onu olumsuz yapar ya. Organik deyince karbon temelliydi. Anorganik kimya deyince karbon temelli olmayan bileşiklerin özelliklerini inceler. Mesela nedir? Asitler bazların özelliklerinin gösterilmesi gibi. Bu arada organik asitler bazlar da vardır ama çoğunlukla anorganiktir. İşte suyun yapısı, mineraller, işte mesela bir yerden bir maden çıkıyor. Oradaki madenin analizi çalışması, porselen, çimento gibi yapıların incelenmesi gibi, işte taşların, kayaçların durumu, bunların hepsi anorganik kimyaya girer. Geldik şimdi fizikokimya. Bak şimdi fizikokimya. Fizikle kimyayı birleştireceksiniz, tamam mı? Evet. O zaman tepkimelerin meydana geldiği fiziksel şartları inceler. He, çok güzel. Fiziksel şartlar. İşte ne diyelim? Hangi sıcaklıkta ya da hangi basınçta bu tarz tepkimeler gerçekleşiyor? Bunların bize analizini yaparsak işte bu fizikokimyadır. Aynı zamanda fizik deyince aklımıza ne gelmeli? Enerji gelmeli, hız gelmeli, ısı gelmeli. O zaman tepkimenin hızı, tepkimenin meydana gelmiş olduğu enerji değişimi. İşte bu tepkimeyi ne kadar enerjide biz gerçekleştirdik ve bu tepkime ne kadar enerji dışarı çıkartabildi. Bunların hep analizini fizikokimyacılar yaparlar ve tabii ki tepkimeyi hızlandırmak için nasıl deney yöntemi belirleyebiliriz? Bunlar da tabii ki fizikokimyacıların önemli çalışma alanlarıdır diyebiliriz. Geldik çevre kimyasına, yeşil kimyaya. Tabii kimyasal maddeler ortamda birikince ne olur? Çöp olur. Bu da zaten tehlikeli bir durumdur. Çevreyi kirletiriz. Ne yapacağız o zaman? Bu çevre kirliliğini azaltmak için geri dönüşüm metotlarının araştırılması lazım ki bu da çevre kimyasının işidir. Evet, değil mi? Geri dönüşüm, özellikle kağıtlar, plastikler, camlar geri dönüştürülerek farklı farklı maddelere dönüşerek aslında çevreyi biz ne yapabiliriz? Koruyabiliriz. Bu da çevre kimyasının işidir. Endüstriyel kimya diyoruz. Evet, endüstri deyince aklımıza sanayi gelir. Kimyasal maddelerin üretimi noktasında işte çimento olabilir, bu boya olabilir, temizlik maddesi olabilir, gübre olabilir. Bunların üretim aşamalarını inceleyen, verim noktalarını değerlendiren, işte daha kısa sürede nasıl elde edebiliriz ya da işte daha fazla maddeyi nasıl oluşturabiliriz? Bunları oluşturan, bunları araştıran alanda endüstriyel kimyadır. Yani sanayide yapılan çalışmaları kapsar deriz. Geldik polimer kimyasına. Poli demek çok demek. Mer demek parça demek. Yani çok parça kimyası gibi düşünebilirsin. Monomer dediğimiz böyle moleküller var. Bu monomerler çok bir araya gelince, küçük küçük moleküller bir araya gelince ne yapıyor? Polimer meydana getiriyor. Mesela örnek verelim. Glikoz bir monomerdir. Böyle yüzlerce glikoz bir araya gelince ne oluyor? Nişasta ya da selüloz molekülü falan meydana getiriyor. İşte selüloz bir polimerdir.
Ama glikoz burada bir monomerdir. Bunu gördük. Pekala, bunu işte laboratuvar şartlarında üretilince PVC'dir, teflondur, orlondur, pet şişedir, kevlardır, bu tarz maddeleri üretebiliyoruz. Bunlar hep polimer kimyasının alanıdır. Hatta bu organik kimyadan türeyen bir alandır diyoruz. Peki başka ne var? Adli kimya var diyelim. Adli kimya deyince aslında analitik kimyanın bir alanıdır. Hani bir suç işlendiği zaman oradan delil alıp o delile göre suçlunun bulunması çalışmaları da aslında adli kimyaya girer diyoruz. Bir şey daha var. Agrokimya. Onu da yazayım. Agrokimya deyince aklımıza gübre gelmeli. Toprağın ihtiyacı olan minerallerin analizi, sentezi ve buna göre bir gübre oluşturması noktasında yapılan çalışmalarda agrokimyadır diyoruz. İşte toprakta ne eksik? Azot mu eksik? Fosfor mu eksik? Kükürt mü eksik? Ona göre gübre üretim noktalarında agrokimya diye bir alan yapar. Bunlar da ben burada vermek istedim. Hadi bakalım şimdi bir uygulama yapalım. Bu uygulamayla beraber ne göreceğiz? Şimdi aşağıda verilen örneklerin karşılarına ilgili oldukları kimyanın alt disiplini yazalım diye sormuşum. Şimdi bakalım laboratuvarda yapılan çalışmalar ile etil alkol ve işte dimetil eter bileşiklerin sentezi. Bak şimdi bu bileşiklerin ortak noktası ne? Bak içinde karbon var. Görüyor musun? Karbon var. Yani organik bileşikler. Organik bileşikleri sentez diyorsak o zaman bunun alanı organik kimyadır. Yani bunu hemen böyle yazabilirim. Devam ediyorum. Ne demiş? Deniz suyu numunesinden alınan örnekte siyanür tayininin yapılması. Yani deniz suyunda acaba siyanür var mı yok mu? Analiz ediyoruz. Analiz demek aslında hemen analitik kimyayı aklımıza getirir. Evet, analitik kimya olarak karşımıza gelir. Yani madde ne? Elimizdeki maddenin ne olduğunu anlamak isteriz. Bazen mesela şimdi metalleri tanımak için ısıtırız. Alev deneyimiz var mesela. O alev deneyinde metaller farklı farklı renkler çıkartırlar. O çıkardığı renge göre metali tanıyabiliriz. Bu da bir analitik kimyadır. Ya da işte geçen hafta yapmış olduğumuz bizim bu pH ölçümler falan, oradaki maddenin pH'inin ölçülmesi, asit mi baz mı olarak karar vermek de aslında analitik kimyanın bir alanıdır diyebiliriz. Devam edelim. Bir fabrikada seri şekilde sabun ve deterjan üretme. Bak ne yapıyoruz? Fabrikada üretiyoruz. Neyi? Sabunu ve deterjanı. Önemli değil neyi ürettiğimiz aslında. Fabrikada üretiyorsak biz aslında o zaman ne olur bu? Endüstriyel kimyadır. Evet, hemen buraya ben yazayım. Çünkü sanayide yapmışız bunları. Hemen ben buraya oluşturabilirim. Peki ne demiş? Bir canlının protein yapısının incelenmesi. Bak canlı diyoruz. Evet. Ve proteinin yapısının incelenmesi diyorsak tabii ki bu biyokimya. Yani biyolojiyle ne yaptık? Biz artık kimyayı birleştirdik. Çok güzel. Ne demiş 5. soruda? Bir yakıtın kullanılmasıyla açığa çıkan enerjinin ölçülmesi. Bak bir yakıt yakıyoruz ve burada açığa bir enerji çıkıyor. Enerji diyorsak neydi aklımıza gelen? Fizikokimyadır. Evet, hemen buraya ben fizikokimya olarak yazabiliyorum. Evet gençler, bakın burada iki tane çok değerli bilim adamını görüyoruz. Kimdir onlar? Aziz Sancar ve Oktay Sinanoğlu. Evet arkadaşlar, Aziz Sancar ve Oktay Sinanoğlu'nun ortak noktası aslında kimyadır.
Burada Aziz Sancar kendisini Türkiye'de yetiştirmiş ama daha sonra Amerika'ya gidip daha da böyle geliştirmiş ve kimya alanında ilk defa Nobel ödülü alan kişidir. Çok değerli bizim için. Kanser tedavisi üzerine yapmış olduğu çalışmayla kimya alanında bir ona Nobel ödülü verdiler. Hemen görüyorsunuz ki Oktay Sinanoğlu. Oktay Sinanoğlu da atom molekül üzerine pek çok çalışmalar yapmıştır. Önemli bir kimyacıdır ve arkadaşlar dünyanın en genç profesörüdür ve 25 yaşında profesör olmuş, biliyor musunuz? Aynı zamanda Türklükle, işte Türkçe ile alakalı o kadar önemli çalışmaları var ki ikisini de böyle saygıyla tabii ki Oktay Sinanoğlu'nu kaybettik. Oktay Sinanoğlu'nu saygıyla anıyoruz ama Aziz Sancar'ımızı da saygıyla selamlıyoruz. İnşallah sizler de o yolda devam edersiniz arkadaşlar. Bakın şimdi burada demişiz ki bakın Mehmet öğrenim hayatı boyunca kimyayı çok sevdi. Tamam, evet. O zaman ne olsun? Üniversite kimyayla alakalı bir bölüm okusun o zaman. Ona tavsiye edelim. Ne olabilir? İşte bakarsanız kimyager olabilir. Kimya bölümüne giderek kimyager olabilir. Kimya mühendisliği okuyabilir. Evet, önemli. Bu da önemli. Kimya mühendisleri ne yapar? Fabrikalardaki çalışmaları takip eder. Oradaki çalışan insanlara yol haritası çizerler. Eczacı olabilir. Yani ilaç sentezleyebilirler ya da ilaçların nasıl kullanılacağıyla alakalı insanlara bilgi verebilirler. Benim gibi kimya öğretmeni olabilirler. Yani MEB kazanımlara uygun olarak kimyayı anlatabilirler. İnşallah ben sizlere faydalı olabiliyorumdur. Evet, bu olabilir tabii ki. Bir de metalürji mühendisliği var. Bu da metalle alakalı yapılan çalışmaları hani tabii ki burada yapabilir, değerlendirebilir buradaki Mehmet arkadaşımız. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki çalışmalarımızı hallettik. Hadi bakalım sorularla dersimizi pekiştirmeye devam ediyoruz. Sorumuza bakalım. Demiş ki kimya laboratuvarında çalışan Kübra'ya bir deniz suyu numunesi verilmiştir. Kübra yapmış olduğu çalışmayla numunenin içerisinde 80 ppm kobalt ve 0.5 ppm civa tespit etmiştir. Buna göre Kübra'nın yapmış olduğu çalışmalar hangi alt disiplinle ilgilidir diye sormuş. Evet, bak ne yapıyoruz? İçinde kobalt var mı? Civa var mı? Varsa ne kadar var? Bunların tespitini yapmak kimdir? Tabii ki analitik kimyadır. O yüzden cevap da burada A seçeneğidir diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Demiş ki bir kimyacı yeni bir ilaç geliştirmek için sırasıyla bazı çalışmaları yapmış. Buna göre bu kimyacı yaptığı çalışmalarda hangisinden yararlanmıştır diye sormuş. Bakalım, yapısında karbon ve hidrojen taşıyan bazı bileşikleri tepkimeye sokarak ilaç aktif maddesini sentezlemiştir. Bak, karbon diyorsa kim olması lazım? Organik kimya olması lazım. Evet, burada organik kimyadan yararlanmış olması gerekir. Devam edelim. İlaç aktif maddesinin içeriğini ve saflığını çeşitli yöntemlerle kontrol etmiştir. Yani içeriğinde ne var diye bakıyor. Saf mı değil mi? O zaman analiz yapıyor. Yani analitik kimya alanında burada çalışıyor diyebiliriz. Hadi devam edelim. Başka ne demiş? Sentezlediği ilaç maddesini, aktif maddesini canlı denekler üzerinde deneyerek ilacın etkilerini incelemiştir. Yani o zaman biyokimya değil mi? Canlıyla Oradaki kimyasal maddeyi ilişkilendirmiş. O zaman organik kimya, analitik kimya, biyokimya olması lazım. Yani o zaman 1'i alırız. 3'ü alırız ama anorganik kimyayı almayız. Karbon temelli olacak. Karbon temelli olmayanı değil. O yüzden cevap 1-3 olacaktır. Diğer sorumuzdayız. Demişiz ki elektrikli arabaların batarya ömrü tıpkı akıllı telefonlarda olduğu gibi bataryanın malzemesine ve kullanım yoğunluğuna göre değişkenlik gösterir. Otomobil üreticileri bataryalar için 8 ila 10 yıl ömür öngörmektedir. Kimyacılar için bu 8-10 yıllık süreyi çok daha fazla yapmak için çalışmalarına devam etmektedir diyor. Kimyacılar bu çalışmaları sürdürüyor. Acaba bataryaların ömrünü artırabilir miyiz diye. Pekala. Bu alanda yapılan çalışmalar acaba kimyanın hangi disipliniyle alakalıdır diye soruyor. Kimdir o? Bak ne yapıyor? Kimya ile enerjiyi birleştirmişiz. Batarya demek enerji demektir. O zaman kimya ile fiziği birleştirmişiz. <laughs> Yani o zaman olayımız fizikokimyadır diyoruz. Evet, bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Umarım kimyanın alt disiplinlerini anlamışsındır. Hadi bakalım bir sonraki derste görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.